Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Şu an beni kim izliyorsa, kim dinliyorsa niyeti, niyetim, niyetim de niyetiniz olsun. Kolektifin en yüksek hayrına duru hislerim ve öngörülerim siz yıldızname severleri bakalım neler bekliyor. Her zaman böyle dile telesenk olmuş bir cümlem var arkadaşlar. Sanırım bu biraz bana da özel. Artık böyle daimi abonelerim videoyu izlerken böyle bir o ilk bir dakikasını bu cümleleri duymaktan artık onlar da benimle beraber söylüyordur eminim. Çünkü hiçbir zaman şaşmıyor. Öncelikle böyle bir videoyu açtığımda merhaba arkadaşlarım çok meşhur. Niyetim, niyetiniz, niyetiniz de niyetim olsun. Kolektifin en yüksek hayrına bakalım siz yıldızname severleri neler bekliyor? Öngörülerim, hislerim ve en önemlisi buradaki kelimelerim cımbızla çekip arkadaşlar birleştirip sizlere aktarıyorum. E, olumluları alın, kabul edin. Olumsuzları da evrene git, gönderin gitsin. Süper teşekkür et e, kısmından bana hediye gönderen izleyenlerime de ayrıca teşekkürlerimi iletiyorum. Hepsinin böyle ismini görüyorum ama tabii not ediyorum gün içinde. O not böyle e, bir gün böyle tam olarak hikayelerde çıkacak büyük bir ihtimal. E, kesenize bereket. E, sağ olun, var olun arkadaşlar. Manevi olarak yorum yapan, beğeni atan, kanala abone olarak maneviyatını benden hiç esirgemeyen siz değerli izleyenlerime de ayrıca teşekkürlerimi iletiyorum. Sizler olmasanız, beğeni olmasa, yorum olmasa sanki böyle boş boş konuşuyormuşum gibi gelir. Ama sizlerin yorumlarıyla kanalım ayrıca böyle, daha doğrusu kanalımız ayrıca böyle daha da bir renkleniyor. İstediğiniz bir şey varsa arkadaşlar yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Instagram adresimiz var. Facebook'umuz var ama e, telefonumda e, sadece ama sadece YouTube'dan gelen e, iletiler hemen önüme düşüyor arkadaşlar. üç kanal var. üç kanaldan hangisi açıksa oradaki iletiler geliyor. Ama her, her birini okuyorum, kalpliyorum. E, bunu da e, ne kadar size değer verdiğimi e, anlayın arkadaşlar. Hadi bakalım. Hiç lafı uzatmadan, uzattın ama Hanzade diyeceksin. Uzatmadan başlayalım. Bu arada ismimin gerçek olup olmadığını sormuşlar. Gerçek arkadaşlar. seksen bir yılından beri Hanzade'yi taşıyorum. Bunu da belirteyim. Bizde biraz isim olayı farklı arkadaşlar. Herhalde büyüklerimiz bu ismi taşıdığı için ben mesela babaanne kurbanıyım. Ee, nereden başlasam acaba? Niyetiniz niyetimdir diyerekten siz size uyanları alın. Enerji uymuyorsa ne yapıyorsunuz? İptal ediyorsunuz. Güzel enerjiler bizlerle olsun.
Evet, şöyle bir bakalım. Güzel enerjilerin, niyetlerin bizi bulduğu süreçlerde niyetimize ne dahil ettik? Hep sürekli böyle her şey iyi olsun istiyorsunuz ama böyle sizinle uğraşan bir üç kişi var arkadaşlar. Bu üç kişiyle alakalı böyle bir problem yaşıyorsunuz. Yani hayatınız boyunca bu üç kişiden bir türlü kurtulamamışsınız. Okulda, eğitimde, ilişkide hep böyle bir hayatınızda asalaklar var. Geçmişle alakalı kafanızda böyle bir sorular var. Geçmişin sorguları var. Geçmişten biri e, sürekli böyle kafanızda, aklınızda geçmişten birini çok özlüyorsunuz. Hayatınızdan giden birinin yokluğunu bugünlerde çok daha hissetmeye başlamışsınız. Kalbinizde sızı, belki dinlediğiniz parça, yediğiniz böyle son bir şey, bu kişiyi arıyorsunuz aslında. Çok nedenleriniz var, çok daha haklı olduğunuz yanlarınız var. Ama bu geçmişte özlem duyduğunuz her neyse gerçekten bu son zamanlarda aklınıza geliyor, rüyalarınıza geliyor. Burada siz çok gözyaşı akıttığınızı yıldıznamemiz bize gösterirken diyor ki geçmişe dair bir haber alacaksınız. Geçmiş özlemi rüyalarınıza gelmesi bir haberci mesaj. Siz değerli izleyenlerim. Burada böyle bir bazı durumları ekarte edip bir olaylara başlayacaksınız. Kararlar var, alacağınız kararlar. Böyle yepyeni bir sayfa açacaksınız. Yepyeni bir sayfaya başlangıç yapacaksınız. Hatta böyle kaldığınız yerden hayatınıza da devam ederken de kimseye eyvallahınız olmayacak. Ve burada beklemede kaldığınız haberleriniz var. Beklemedesiniz. İki tane haber var. Beklemedesiniz ve bu iki haberin bir tanesini bilenler var. Diğerinde kimse bilmiyor. Çünkü bu sizin için çok önemli bir gelişme. Bunun da böyle yürekten duasını ediyorsunuz ki bununla alakalı bir gelişme var. Bir gelişme olacak ve bu beklediğiniz haberle alakalı sonrası adım atacaksınız. Sonrası adım atacaksınız. Bu adım sizin için çok önemli ve böyle kıpırdamalar, eğer ki bir ticaretle uğraşıyorsanız, ek işler yapıyorsanız, hayatınızla alakalı farklı bir proje, farklı bir planınız var ise duran enerjiden çıkabilir. Bir anda böyle kıpırdamalar, bir anda keyiflenmeler, sohbetler, muhabbetler, para akışları da olabilir. Ama böyle kıpır kıpır olacaksınız. Kıpırdanmalar başlayacak, akışlar başlayacak ve ailecek bir sıkıntıdan kurtulacaksınız. Özellikle ailecek bir sıkıntıdan kurtulacaksınız. Kafa kafaya verip konuştuğunuz, dertlendiğiniz sorun, sıkıntı her neyse bundan kurtulacaksınız. İki haftaya kadar, iki haftada böyle dilerim ki böyle iki gün içerisinde olur. Burada böyle gözünüzü dört açın bu süreçlerde. E, yapmanız gereken Burada işleriniz var. Hatta böyle ertelediğiniz, sürekli böyle gizlediğiniz durumdan bir şeyleri böyle hayatınızdan ertelediğiniz de olduğunu gösteriyor. Sürekli erteliyorsunuz. Böyle bir üşengeçlik mi var? Artık böyle bir bıkkınlık mı var? Artık böyle canınız hiçbir şey yapmak mı istemiyor? Hevesinizi mi kırdılar bilmiyorum ama lütfen bu dönem gözünüzü dört açın. Çünkü buradaki durum şöyle bir şey: yapmanız gerekenleri yaparsanız ve burada bir yerden başlarsanız başladığınız yerden size getirisi ve kazancı olacak, şansını da döndürecek gelişmeler ve kapılarda olacak. Ama burada yapmanız gerekenleri sorguladığınızı da hissediyorum. Çünkü şunu yapsam nasıl olur, bunu yapsam nasıl olur? Böyle bir sorgu içerisindesiniz. Ama bu konu her neyse lütfen biraz daha rahat olun. Lütfen biraz daha akışa ve ilahi adalete güvenin. Çünkü biraz uyarılar var. Eksik bıraktığınız bir işiniz ya da eksik bıraktığınız, yarım bıraktığınız bir işiniz olabilir. Bununla alakalı bir görüşmeniz var. Böyle iki kişiyle oturup bir görüşme yapacaksınız. Bir şeyi yarım bırakmışsınız. Bununla alakalı bir görüşme ve bu görüşme sonrası tamamlanmaya başlayacak. Aslında bu dönem çok rahat bir akış enerjisini hissedeceksiniz. Bu yarım bıraktıklarınızı, eksik bıraktıklarınızı tamamlamaya başladığınız zaman da enerji çok hızlı akış gösterecek, tamamlanacak durumlar var. Aklını kullanman ve burada mantık yapman gereken durumlar var. Çünkü akıl ve mantığını burada kullandığın anda tecrübelerin de, geçmiş tecrübelerini de göz önünde bulundurursan lütfen ilerleme konusunda kaygın olmasın. Burada ilerleyecek, burada şansı ve fırsatı da burada kararlarınızın da arkasında sizin yanınızda olacak kişilerin desteği var. Özellikle burada e, arkadaşlar R, K, T, N e, bir kişinin desteği var. Ama bu kişi arkadaşlar e, destekçileriniz var e, ve destekçilerinizin sayısı, dua edenleriniz var. Sayısını arttırsın Rabbim. Tamamlanmalar var. Lütfen kendinize, hislerinize güvenin. Kendinize haksızlık yapmayın. Bak, başaramayacak, yapmayacak hiçbir şeyiniz yok. Hatta şöyle belirtmek isterim ki e, kesinlikle e, böyle e, iri yapılı bir erkek e, ve iri yapılı bir erkek sizin arkanızda çok manevi desteği, maddi desteği de olabilir bu kişinin. Sadece hayır demeyin. Lütfen e, destekleri kabul et, yardımları kabul edin. Evet, şimdi baktığımız zaman siz değerli izleyenlerim yıldıznamemizi genel olarak biraz sıkıntılı süreçlerden geçmişsiniz ama bu sıkıntılı süreçlerin arkasını arkanıza alacaksınız. Arkanıza sakın geçmişle alakalı dönüp bakmayın ve geçmişe takılı kalırsanız siz böyle sıkıntılı süreçlerden kurtulmanız zor olacak. Şu an hane içerisinde sürekli böyle sizi rahatsız eden, hoşunuza gitmeyen, içinizi kemiren konular var. Bir tartışma yaşadığınız ya da yaşanabilir hane içerisinde. Sonrası e, burada bu tartışma sizi ürkütmesin. Bu tartışma sizi e, çok düşündürmesin. Sonrası çok iyi olacak. Çünkü bazı şeyler de ortaya çıkacak. En önemlisi gözlemlemeye aldığınız, merak ettiğiniz her neyse bunlar ortaya çıkacak. Ve bu hane içerisinde böyle bir durum yoksa aklınızdaki kişiyi de bir gözlemleyin derim. Onun hanesiyle alakalı olabilir. Belki onun hanesini dinliyorsunuzdur. Onun hanesiyle alakalı bazı şeyler ortaya çıkabilir ve burada umutsuz, burada sıkıntılı bir enerji var. Bu kişi kim ise ve bu kişiyle bazı şeyleri ortaya çıkıyor ama umutsuz, böyle bir sıkılmış, böyle bir bunalmış, böyle bir sinir ve stres içerisinde bir kişi. Bu hanenizde ya da aklınızdaki kişinin hanesini dinliyorsanız o şu an böyle bir ruh hali içerisinde de olabilir. Ama bazı şeyler ortaya çıkacak. Burada umutsuz olmayın. Sadece bu tartışma yaşandıysa ya da yaşanıyorsa ki biliyorsunuz dinledikten sonra da böyle bir tartışma oldu. Lütfen sessizliğini koru. Lütfen dik ve net dur. Çünkü burada biraz gerilimli, biraz sıkıntılı olsa da şöyle bir durum var. Bu kişi sizi belki haksız bir duruma düşürebilir arkadaşlar. Dikkat edin. Sizden böyle çok emin ya, çok emin. Sizi böyle joker gibi kullanıyor. Direkt adamı siz atarsanız böyle burada dalma verme dengesini de bozmuş olursunuz. Karşı taraf hatasını yaptığını anlasın. Çünkü bu ilişkide ya da bu evlilikte elinizin taşın altına koyan, fedakarlık yapan sizsiniz. Siz de sorumluluklar içerisinde hem aile hem de burada evinizle alakalı ciddi bir sıkıntıda olduğunuz için anlaşılmayı bekliyorsunuz. Bu da olacak. Dik durursanız mahkemeniz var. Mahkemesi olanlar lütfen dik durun. Amaç e, cesaretinizi kırmak. Amaç sizi böyle sindirmek. Amaç sizi e, bastırmak. Çünkü karşı tarafta bir para çıkacak. Bu mahkemeyle alakalı bir para çıkacak. Ondan sizi böyle bir hırçınlaştırabilirler. Sizin damarınıza basabilirler. E, kibirli ve duygusuz bir kişi. Bir mahkeme var ama e, bir mahkemede lütfen dik durun. Lütfen e, burada e, avukatınızı da çok e, iyi anlayın, dinleyin. Çünkü avukat e, bu konuyla alakalı büyük ihtimal ertelemiş ya da ilgilenmiyor mu? E, burada bir halka oluşmuş ama bir mahkeme var. E, ya avukat sorumsuz ya da avukat parayı aldı, ortalarda yok. Siz bunu videonun altına yazın arkadaşlar. Ee, diğer kanala bırakmıştım vefk. O vefki buraya da bırakayım. Çünkü mahkemeyle alakalı çıktı. Avukatla kaynaklı olabilir. O vefki uygulayın lütfen. Kopyalayın.
kullanabilirsiniz. Karşınızdaki kişi kim olursa kibirli, duygusuz, bencil bir enerjide, belki de bir nafaka olabilir, belki de bir iş olabilir ya da bir aile olabilir. Ee, yine belirtiyorum, bu mirasi bir mahkemede olsa siz burada bildiğiniz yolda şaşmayın, avukatınıza da güvenmeyin. Çünkü umursamaz, böyle onun yüzünden sıkıntı, onun yüzünden yaşanan problem olabilir. E, ve bu e, durum içerisinde e, siz zaten zekanızla karşınızdakini yenebilirsiniz. Bunu unutmayın. Duruşunuz belli ve değiştirmeyin. Çünkü burada size bir teklif de gelebilir. Bir şeyler de sunulabilir diyor. E, ve bu boşanma mahkemesi ise karşı taraf egosundan hatalıyım da diyemiyor. Çünkü kalbi de çıkmış. Bu bir boşanmaysa da niyetinizle alakalı siz uyarlayarak alın. Burada yansıyan çok enteresan enerjiler var. Bir şey yaşayacaksınız ama son dakika araya girmek isteyenler de olabilir. Böyle bir üçüncü gölgelere karşı bu mahkeme sürecinde dikkat edin. Bununla alakalı net hissettiğimi sizlerle olumlu olumsuz paylaştım arkadaşlar. Ve biliyorsunuz ki her şey enerji, biraz enerjiler, karışık enerjiler var. Umarım böyle her şey gönlünüzce olsun ama bir bir birli bir süreç içerisinde gelişecek bir durumunuz var. O birli sürece de dikkat edin arkadaşlar. Ama şunu da belirtmek istiyorum ki bu konuda, bu durumda böyle bir, iki, üç tane görüşmeniz var. Ya bir mülakat ya da burada bir iş ama böyle üç tane görüşmeniz gözüküyor. Üçüne de doğru. Burada kalbiniz daha önce müracaat ettiğiniz ve daha önce çok istediğiniz bir yer olarak üç tane gözüküyor. Ve şimdi buraya doğru gidiyorsunuz. Ama bir yerden de daha farklı büyük bir binadan da haber gelecek. Aslında kader çarkınız da yansımış. Kader çarkınızda kadersel olarak e, burada kuvvetleniyorsunuz. Yıldızınız yükseliyor. Bu o, işten de bir tanesini seçmeniz gerekiyor. Ben bir bina, e, büyük bir bina kalabalığın içerisinde sizi görüyorum. Seçeceğiniz yer böyle üçüncü teklif olabilir. Bunu da ayrıca belirtmek istiyorum. İnşallah güzel enerjiler olsun ama çalışma hayatı size çok iyi gelecek ve koşturmacalı olacak ve kalabalık bir yerde rekabetçileriniz, hasetçileriniz de çok olacak. Ama siz hepsini böyle bir aklınızda, zekanızla mat edeceksiniz. Çünkü siz geleceğe odaklısınız, kazanmak istiyorsunuz, başarılı olmak istiyorsunuz. Buradaki amacınız çok net belli arkadaşlar. Biraz böyle ortalık, burada bir iş varsa, burada bir ortaklı bir iş varsa, haneli bir durum varsa, birinden bir şüphe duyduğunuz bir durum varsa haklısınız. Burada bir maddi manevi sıkıntı ortağınız veya yakınınızdan e, gelebilir. Çünkü sorunları, problemleri var. Bunları ortaklı olduğunuz için size de yansıtabilir.
İkili ilişkilerde bu dönem biraz daha dikkatli olun. İletişimlerde dikkatli olun. Ev içerisinde dikkatli olun. Lütfen bağışıklık sisteminize, midenize dikkat edin. Karın ağrısına e, dikkat edin. Burada bağışıklığınız düşük olduğundan biraz siz de sıkıntı ve stres yaşayabilirsiniz. Bağışıklığınızı koruyun, kollayın ve lütfen kendi adınıza neyi başlatıyorsanız da ertelemeyin. Çünkü çok güzel bir e, kurstur, bir değişimdir, tadilattır. Yani sizin hoşunuza gidecek bir şeyi başlattığınız anda sonrası meyvelerini, sonrası ödüllerini de alacaksınız. Bir sıkılganlık var, umutsuzluk, halsizlik, sürekli böyle uyumak istiyorsunuz, tadınız tuzunuz yok. Ee, bu falı izleyen izleyenlerim, ama yalnızsanız, ayrılmışsanız da hayatınız renklenmeye başlayacak. Hatta sizi bulunduğunuz bu dipsiz kuyudan bir kişi çıkartacak ama izin verirseniz talipler, nasipler, kısmetler hane içerisinde balıklarınızın yansımasıyla da gözükse de sizde bir iştahsızlık, yani sizde bir sıkılganlık var ya da böyle güveniniz kalmadı. Böyle farklı bir konu içerisinde bir şeyler yaşadınız ama lütfen e, nasibinize gelene izin verin. Çünkü çok renklenecek hayatınız. Böyle bir sosyalleşebilirsiniz. Kendinizi çok iyi hissedeceğiniz bir ilişkide de bulabilirsiniz. E, bunu da belirteyim. Siz değerli izleyenlerim, önüme gelenleri yorumladım. Beni buraya kadar izleyen siz değerli izleyenlerim, hepinize ayrıca teşekkürlerimi iletiyorum. Kolektif olunca biliyorsunuz niyetler bazen beni de yorumlarken zorluyor. Ama dediğim gibi niyetiniz niyetimdir. Niyetler de arkadaşlar enerjinize göre. Lütfen dinliyoruz dinliyoruz hiçbir şey olduğu yok, hiçbir şey uyduğu yok demeyin. Böyle bir bundan dört beş ay önceki e, videolarımı izleyip hayatına böyle işini değiştiren, ilişkisinde değişiklik yaşayan ya da birebir e, uyanlar yorumlara yazıyor. Her şey enerji arkadaşlar. Enerjiniz her zaman güzellikleri bulsun, güzel insanlarla olsun. Kalbinizden geçen ne varsa da Rabbim böyle tez vakitte gerçekleştirsin. Ben bugün neyi unuttum? Ben bugün neyi unuttum? Bir şey unuttum <laughs> ama neyi unuttum arkadaşlar? Bir şeyi böyle unuttum. Neyse, hayır olsun inşallah. Ee, unuttuğum bir şey varsa da yorumlarda yazın. Bir şey, sanki bir şey söyleyecektim size de unuttum. Şu an aklıma gelmiyor, heyecan yaptım. Neyse, e, önümüzdeki videolarda e, aktarırım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.